Merhaba arkadaşlar. Bugün de boğalar için tarot falı bakacağız. Kart seçelim. 1, 2, 3. Şöyle. Şunu da seçelim. Şöyle seçelim. Evet. Şimdi birinci kartımızı açalım. Neymiş? Kupa dokuzlusu. Kupa dokuzlusu hayallerin gerçekleştikçe kendini beğenmişlik daha çok artacak. İkinci kartımızı seçtiğimiz kartı bakalım. Büyücü. Hırsı, arzuyu söyler. Üçüncü kartımızı bakalım arkadaşlar. Mahkeme. Adaleti, cesareti, hukuku söyler. Dördüncü kartımızı açalım. Kılıç onlusu. İhanet, aldatma, her şeyi söyler. Rekabet. Kupa kralı. Kupa kralı zeki, samimi yaptıklarıyla anlamlı bir karttır. Altıncı kartımız değnek beşlisi. Rekabet, çekememe, tartışma, ayrılıklar, bütün hepsi burada var. Kupa yedilisi bu hayallerin kartıdır. Gerçekçilik yoktur burada. Hep hayal ürünü vardır. 8. kart değnek sekizlimiz. Çizdiğin hedeflere doğru yaklaşıyorsunuz ama derin bağlılıklar yaşanacaktır. Hani 9. kartımız kupa onlusu. İlişkilerde, aile hayatında mutlu bir mutluluğa uyum sağlamaya çalışıyorsunuz.
Ya da sağlayacaksınız. Değnek kraliçesi başarı ve daha çok başarı isteyen bir karttır. Hiç olduğundan beğenmez, daha çok bir başarı demektir. Başarı ve daha çok başarı isteyen bir karttır Değnek Kraliçesi. Ve bugünlük bu kadar. Hayırlı günler, iyi günler, hayırlısı olsun.